Az daha iner aşağı. Yani ben o gün gördüm dedim, senin motorun çok yakışıklı. Bak ay geldi, güneşi kapattı.
Abi, ay geldi geliyor.
Değil mi? Birazdan hava kapanacak.
Neler oluyor?
Ama tam kapanmıyor.
Yok.
Ben de ben de bakayım.
Bunlar iyi göstermiyor.
Al Emincan. Al buna böyle katla.
Çıplak gözle bakmayın. Ne görünüyor baksana. Beni de çek, beni de.
Hayır, hayır. Efendim ablacığım.
Ana!
Güneşi verene bak, güneşe bak.
Bir dakika abi.
Birkaç gün önce güneş tutulması oldu. Maalesef yine aynı tabloyu yaşadık. Dün ve bugün bize yaklaşık 10 tane hasta geldi. Güneşe çıplak gözle bakmışlar. Hiç istemediğimiz bir durum.
Güneşe çıplak gözle bakmalarından dolayı 1-2 saat sonra başlayan hastalarımızda bulanık görme şikayetleri oldu. Hastalarımızı yaptığımız muayenesinde görme keskinliğinde azalma, görmede odaklaşmada sıkıntılar yaşamaktalar. Yamuk görme, dalgalı görme, bulanık görme şikayetleri mevcuttu hastalarımızda. Hastalarımızı çektiğimiz filmde sarı nokta dediğimiz, fovea dediğimiz bölgede retinanın iç tabakası ve fotoreseptör tabakasında bir hasar oluştuğunu görmekteyiz. Bu da hastalarımızın görme kalitesinde düşme ve bulanık görmesine neden olmakta. Güneş tutulduğu sırada güneşin o parlak ışığı azaldığı için kişiler çıplak gözle güneşe daha rahat bakabilmektedirler. Ancak bu göz de bizim retina tabakasında hasara neden olmaktadır. Güneş tutulması sırasında mutlaka güneş gözlüğü kullanmamız lazım. Güneşe çıplak gözle bakmamamız lazım. Maalesef bu güneşe bağlı oluşan hasarın bir tedavisi de yok. Kalıcı görme kayıplarına, kalıcı hasarlara neden olmakta. Bu konuda insanlarımızı, vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Güneş tutulmasında mutlaka güneş gözlüğü takalım. Hatta normal zamanlarda da güneş gözlüğü takmayı öneriyoruz. Güneşte ultraviyole dalga ışınları var. Özellikle 400 nanometre ve üzeri dalga boyları direkt retina tabakasına geçmekte ve hasar oluşturmakta. Çıplak gözle güneşe 15 saniyeden daha fazla, özellikle güneş tutulması esnasında baktığımız zaman bu bölgede hasar oluşuyor. Hastalarımıza bazı besin takviyeleri ve güneş gözlüğü takmasını öneriyoruz. Bu bölgedeki hasar vücut kendisi bunu bir miktar da olsa onarabiliyor. 6. ay sonunda kalan hasar kalıyor maalesef. Maalesef bir tedavisi de yok.